Doğum günümde eşim ve oğlum eski sevgilisiyle bana video attı. Oğlum, "Keşke annem o olsa" dedi. Valizimi toplayıp gittim. Doğum günüm, her kadının kalbinde özel bir yeri olan, sevgiyle, neşeyle kutlanması gereken o eşsiz gün. Benim için de öyle olmalıydı. Kocam Dominik'in ve biricik oğlum Grayson'ın eve gelmesini, hep birlikte pasta kesip mumları üflemeyi bekliyordum. Ama o gün beklediğim kutlama yerine ruhumu paramparça eden bir video geldi telefonuma. Kaynağı tanıdıktı. Dominik'in ilk aşkı, hayatımıza zehirli bir sarmaşık gibi dolanan Marisa. O videoda gördüklerim kalbime inen tarifsiz bir darbe oldu. Dominic ve Grayson onunla birlikteydi. Oğlumun küçük, masum elleri Marisa'nın boynuna sarılmış, ağzından dökülen kelimeler bir buz hançeri gibi ciğerlerime saplanmıştı. "Keşke sen benim annem olsan." Sanki 7 yaşındaki oğlum kendi eliyle ruhumu yerinden sökmüş gibi hissettim. Bacaklarımın bağı çözüldü, dünya başıma yıkıldı. Ama ağlamadım, çığlık atmadım. Sanki içimdeki her şey anında donmuştu. Gözlerimden bir tek damla yaş gelmedi. Sadece derin bir boşluk hissettim. Sanki kalbimin yerinde simsiyah bir delik açılmıştı. Saatlerce ekrana baktım. O videoyu defalarca izledim. Her seferinde aynı acı, aynı şok. Sonra telefonumu bir kenara attım. Onu arayıp hesap sormadım. Ne bir kelime ettim, ne bir açıklama bekledim. Sessizce, sadece valizimi hazırladım ve önüme serilmiş boşanma kağıtlarını imzaladım. Dominik'in gece yarısı eve gelip her yerin zifiri karanlık olduğunu görmesi alışılmadık bir durumdu. Hangi saat olursa olsun ona her zaman bir ışık bırakırdım. Benim için sadece bir adet olmakla kalmayan, onun karanlığına yanan bir umut ışığı olan o küçük lamba bile bu gece yanmıyordu. O gece evin tüm kapıları, pencereleri sanki kapalıydı, bir tabutun içindeki gibi hissettim. Grayson'ı yardımcıya teslim etti. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Adımlarını duyuyordum. Sert ve kararlı. Doğruca yatak odasına yöneldi. Ben ise oturma odasındaki kanepede yanımda özenle hazırlanmış valizim ve önümdeki sehpanın üzerinde tüm geleceğimi belirleyecek o boşanma anlaşmasıyla oturuyordum. Yüzünde şaşkınlık ve hafif bir kaş çatışı belirdi. "Paisley, bu da neyin nesi? Yine mi dramatize ediyorsun her şeyi?" O an onun eleştirilerine dayanacak gücüm kalmamıştı. Sesim sakin ama kararlı çıktı. "Boşanmak istiyorum." Yüzüne bir inanamazlık ifadesi yayıldı. "Neden? Doğum gününü unuttuğum için mi?" "Önemi yok," diye karşılık verdim. Boşanma anlaşmasını ona doğru iterek. "İmzala. Bitirelim bunu." Alaycı bir şekilde sayfaları çevirdi. "Eli boş gidiyorsun. Bensiz nereye gideceksin ki?" Dudaklarımdan acı bir kahkaha döküldü. Ne kadar da emindi beni tuzağa düşürdüğünden Herafel'de kimsesiz ve tutunacak hiçbir şey olmayan biri olduğumu düşünüyordu. Kağıtları daha da yakınına ittim. "İmzala. Zaman kaybetme." Bir an tereddüt etti. Sonra sesi sertleşti. "Pekala, boşanma olsun. Ama Sunny'nin velayeti tartışılamaz. Onu alamayacaksın." Tam o anda Grayson belirdi. Yanaklarından yaşlar süzülerek bana bakıyordu. "Ben babamla kalacağım. Seninle gelmek istemiyorum. Sen berbat bir annesin. Bir cadı." "Yeter Grayson," diye kükredi Dominic. Ama Grayson'ın öfkesi dinmedi. "Babamla Marisa'nın arasına girmeseydin o şimdi benim annem olurdu." Gerilimi aynı soğuk ses tonuyla kestim.
Umurumda değil, Grayson. Hiçbir şey umurumda değil. Sadece boşanmak istiyorum. Bu söz Dominik'i susturdu. Çenesi kasıldı, gözleri hayal kırıklığıyla karardı. Emin misin bundan? Kalemi masanın üzerine fırlattım. İmzala. Bitirelim bunu. Dominik'in hayal kırıklığı yerini bir şüphe kıvılcımına bıraktı. Ama o imzalamadan önce kendi kopyamı kaptım, valizimi aldım ve kapıya yöneldim. Yarın sabah 9'u, tam şehir merkezinde. Geç kalma, dedim tereddütsüzce. Tam dışarı çıkmak üzereyken Dominik bileğimi sıkıca kavradı. Bırak beni, dedim soğukça. Alaycı bir şekilde sırıttı. Ne kadar da acele ediyorsun gitmek için. Zaten bir sevgilin mi var? Doğruca gözlerinin içine baktım. Dominik, senden hiç bu kadar nefret etmedim. Elindeki kavrayış gevşedi ve başka bir şey söylemeden önce valizimi kaptım ve çıktım. Arkamdan kapının kapanışını, sanki özgürlüğümün sesi gibi hissettim. Havaalanı kalabalık bir arı kovanı gibiydi. Uçağa binmek için hazırlanıyordum. Son bir kez arkama baktım. Bu şehre veda etmek için. Herafel, seni özlemeyecektim. O ana kadar bir gram pişmanlık hissetmemiştim. İçimde sadece bir boşluk, bir uyuşmuşluk vardı. Uçağa biniş kapısından geçmek üzereyken telefonum titredi. Arayan kimliği kontrol etmeden cevapladım. Grayson'ın sesiydi, keskin ve çaresiz, önemsiz bir şey istiyordu. Sakin kalıp ona Marisa'ya sormasını söyledim. Hıçkırıkları daha da yükseldi. Sonra Dominik'in sinirli sesini duydum. Paisley, neden bir çocukla tartışıyorsun? Ben zaten uçağa biniyordum, hiç etkilenmemiştim. Eğer bir çocuk anlamıyorsa o zaman yetişkinin anlaması gerekmez mi? Ne dersin? Uçak havalanırken şehir ayaklarımın altında küçüldü. Bitmişti. Her şeyi geride bırakmıştım. Geçmişi, acıyı, ihaneti. 4 yıl sonra yeniden Herafel'le döndüm. Bu kez hastane müdürünün ofisinde bir toplantı için. Jonathan, müdür, beni sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Herafel'deki deneyimim ve çalışmalarımdan kısaca bahsettik. Bana bir sınıf devretmeye ikna etmeden önce telefonum titredi. Hızla ona acil bir işim olduğunu söyledim ve dışarı çıktım. Birkaç dakika sonra asansörde o meşhur Vanderbilt soyadının varisiyle yanında gizemli bir kadınla karşılaştım. Dominic ve Marisa'ydı. Acı bir gülümsemeyle gülümsedim. Beni paranoyaklıkla suçlamış, aralarında hiçbir şey olmadığını iddia etmişti. Ama işte oradaydılar. Evlenmek üzereydiler. Beni asla kamusal alanda bir eş olarak kabul etmemişti. Sanki ben onun hayatında sadece bir gölgeydim. Asansör zili çaldı. Zemin kata ulaştığımızı haber verdi ve kapılar açılır açılmaz Dominic ile yüz yüze geldim. Etkileyici bir duruşu vardı. Bakışları deliciydi.
Affedersiniz, dedim soğukça. Ona bir kez daha bakmadan yanından geçip giderken. Bileğimi kavradı, 4 yıl boyunca neden habersizce ortadan kaybolduğuma dair bir açıklama talep ediyordu. Elinden kurtuldum. Oğlumdan vazgeçtim, Dominic. Benden bir şey talep etmeye ne hakkın var? Girişin yakınında bir araba kornası çaldı ve ben hareket edemeden bir adam adımı seslendi. Dominic'in bileğimdeki tutuşunun sıkılaştığını hissettim. "Paisley, kim bu?" diye sordu sertçe. Topuklarımın hastanenin mermer zemininde yankılanan sesi duvardaki saatin hafif tıkırtısıyla karışıyordu. Üçüncü kattaki danışma alanı neredeyse boştu. Sadece yeşil bir koltukta uyuklayan yaşlı bir kadın ve yakındaki bir odadan gelen kalp monitörünün cılız bip sesi.
Buraya sadece yeni tıbbi eğitim programının olduğu bir klasörü almaya gelmiştim. Başka hiçbir şey yoktu. Sadece sıradan bir gün. Sonra onu gördüm. Kahve makinesinin yanında duruyordu. Hatırladığımdan daha uzundu. Hala bir zamanlar kollarımda tuttuğum çocuğun izlerini taşıyan ergen bir yüze sahipti. Grayson. Kalbim tekledi. Beni gördü. Gözleri, Dominik'in gözleri yavaş, acı verici bir farkındalıkla içime işledi. Vücudu gerildi. Tek kelime etmedi. Ben de. Birkaç uzun saniye boyunca donmuş bir sahnede sıkışmış yabancılar gibi hareketsiz durduk. Aynı havayı paylaşıyorduk. Yüzüne kazınmış acı neredeyse elle tutulurdu. Geri çekildi. "Burada mı çalışıyorsun?" diye sordu açıkça. Neredeyse meydan okurcasına. Sesi değişmişti. Artık bir çocuğun sesi değildi. Derin, sertti ve her hakaretten daha çok acı veren bir şeyle doluydu. Hayal kırıklığı. "Burada çalışıyorum," diye yanıtladım sabit ama yumuşak bir sesle, ellerim yanlarımda kenetlenmişti. "Sen birini mi ziyaret ediyorsun?" Sorumun saçma olduğunu belli eden bir sesle alay etti. "Elbette, annemi." Onu görmeden önce topuk seslerinin tıkırtısını duydum. Her zaman olduğu gibi Marisa her girişi prova eden birinin güveniyle köşeyi döndü. "Mükemmel eş," diye bağıran lacivert bir blazer giymişti.
Ve onun yanında Grayson gözle görülür bir şekilde rahatlamış, sanki güvenli bir liman bulmuş gibiydi. Posesif bir şekilde elini omzuna koydu. "Ne beklenmedik bir karşılaşma," dedi bana köşede unutulmuş bir şeymişim gibi bakarak. "Burada sana rastlayacağımı düşünmemiştim Paisley. Hala Herafel'de misin?" "Evet," diye yanıtladım, soğukkanlılığımı koruyarak. "Ya sen?" "Ah biliyorsun, Dominik'in en başından beri hak ettiği kadın olmaya özen gösteriyorum." Gülümsemesi zehirli ve prova edilmişti. Grayson bana baktı ve bir saniye tereddüt eder gibi oldu ama hiçbir şey söylemedi. "Bir sorun mu var?" diye sordum. Ona bakarak. Başını çevirdi. Marisa öne çıktı. "Biliyor musun, komik olan ne?" diye devam etti, dudaklarını yalarken. "Bazı anneler değiştirilebilir. Bazıları ise sadece unutulur. Komik olan bazı kadınların anneliği manipülasyonla karıştırmasıdır. Sanırım bazı kadınlar manipülasyonu annelikle karıştırıyor," diye keskin bir mırıltıyla karşılık verdim. "Grayson," diye seslendi, cevabımı görmezden gelerek. "Hadi arabayı alalım. Babam bekliyor." Birlikte uzaklaştılar ama köşeyi dönmeden hemen önce Grayson kısa bir saniyeliğine arkasına baktı ve bakışlarını indirdi. Ayrılmak için döndüm ve sonra durdum. Dominic mermer bir sütunun yanında duruyordu. Kolları kavuşmuştu. Yüzü floresan ışığın altında kısmen gizlenmişti. Aynı koyu takım elbise, aynı hesaplı ifade ama gözlerinde bir şeyler farklıydı. Daha koyu, daha ağırdı. "Keyif alıyor musun?" diye sordum kayıtsızca. Bir adım öne çıktı, cilalı zeminde neredeyse hiç ses çıkarmadan. "4 yıl ve sen şimdi çıka geliyorsun. Onunla bile konuşmadın." "Benimle konuştu," dedim. "Bana beni unutturmayı öğrettiğini söyledi. Tebrikler, işe yaradı." "Kaçtın," dedi dişlerinin arasından, neredeyse fısıltıyla. "Hiçbir şey ifade etmiyormuş gibi ortadan kayboldun." "Bana neyin önemli olduğunu anlatmaya kalkma Dominic. Bana bunu hiç vermedin." Yavaşça göz kırptı. Sanki sözlerim onu yaralamıştı.
Peki ya yeni arkadaşın? Diye sordu, arabanın yanındaki adama atıfta bulunarak. Kim o? Sırlarından biri mi? Seni ilgilendirmez. Demek şimdi kaybolup uygun olduğunda tekrar ortaya çıkma uzmanı oldun. Ha? Ya da belki beni nasıl bırakacağını hiç öğrenemedin. Paisley. Jonathan'ın sesi taze bir rüzgar gibi araya girdi. Endişeli bir gülümsemeyle yaklaştı. Elleri laboratuvar önlüğünün ceplerindeydi. Her şey yolunda mı? Şimdi yolunda, diye yanıtladım, hafifçe ona dönerek. Dominic onu bir yırtıcının bakışıyla inceledi. Jonathan, dedi, elini sertçe uzatarak. Dominic Vanderbilt. Kim olduğunu biliyorum, diye yanıtladı Jonathan, elini sıkarken gülümsemeden. Birkaç saniye birbirlerine baktılar. Biraz fazla uzun bir süre. Doktor Paisley'e hastaneyi gezdiriyordum, diye açıkladı Jonathan, doktor kelimesini ince bir hatırlatma olarak vurgulayarak. Potansiyel bir işe alım görüşmesi yapıyoruz, diye açıkladı Jonathan, doktor kelimesini bir hatırlatma olarak vurgulayarak. Dominic hafifçe geri çekildi, gözlerini kısarak. Elbette o her zaman en zor sorunlardan, hatta kendi ailesinden bile kaçmakta harika olmuştur. Dominic, diye mırıldandım, onu uyararak. Gülümsedi. Birini dokunmadan kanatmak istediğinde taktığı o gülümseme. Seni gördüğüme sevindim Paisley. Gerçekten mi? Ve sonra uzaklaştı. Jonathan o kaybolana kadar onu izledi. Bu senin eski eşin mi? Diye sordu. Başımı salladım. Hala ayrıldığımızı fark etmemiş. Sanırım bunu zor yoldan öğrenecek. Dışarıda gökyüzü açık olmasına rağmen esinti keskin hissediliyordu. Hastanenin büyük penceresi altın öğleden sonra ışığını yansıtıyor. Ben de bir sütunun yanında durmuş, uzaktaki siyah arabayı izliyordum. Marissa ilk binen oldu. Grayson tereddüt etti. Eli kapı koluna yapıştı ama geriye baktı. Beni gördü. Gözlerimiz camın ardından buluştu. Ne öfke vardı ne de sevgi. Sadece yeni bir şey. Belki şüphe, belki de bir anı ve sonunda arabaya bindi. Kapı kapanana kadar arkasına bakmaya devam etti. Gün akıp gitti. Eşyalarımı hastanenin arkasındaki soyunma odasından topladım. Sonra tanıdık ayak seslerini duydum. Pahalı ayakkabılar. Kim olduğunu anlamak için dönmeme gerek yoktu. Artık hep arka kapıdan mı çıkıyorsun? Dominic'in sesi sessizliği bozdu. Gardırobumu cevap vermeden kapattım, çantamı omzuma attım ve yürümeye başladım. Peşimden geldi. Sadece konuşmak istiyorum. Aramızdaki konuşmalar her zaman sitemle veya tehditle biter, diye karşılık verdim, koridorda yürümeye devam ederek. Bu kez durmadım. Ona baktım. Yüzü hatırladığımdan daha yorgun görünüyordu. Çökmüş gözler ama dudaklarında hala o sinsi gülümseme vardı. Her zaman istediğini elde eden biri gibi görünmesini sağlayan o gülümseme. Akşam yemeği. Sadece bunu teklif etti. Dominic, bunun bir anlamı yok. Artık biz hiçbir şeyiz. Belki de bu yüzden hiç olmadığı kadar anlamlıdır. Bir sessizlik oldu. Nereye bastıracağını biliyordu ve bastırdı. Bana en azından bir açıklama borçlusun. Neden öylece gittin? Neden Grayson için hiç geri gelmedin? Gözlerimi kapattım.
Bir akşam yemeği 7:30, dedim tereddütsüz. Ama tek bir yanlış soru sorarsan kalkar giderim. Gülümsedi. Bunun yenilgi mi yoksa zafer mi olduğunu anlayamadım. Restoran aynıydı. Lambalar hala masaların üzerinde yumuşak kehribar ışıklarıyla asılı duruyordu. Enstrümantal müzik zar zor duyuluyordu. Aynı taze ekmek, otlar ve pahalı şarap kokusu. Hiçbir şey değişmemişti. Benden başka. Dominik zaten oturmuştu. Bir kadeh kırmızı şarap doldurulmuştu ve bir diğeri boş, beni bekliyordu. Gülümsemeden oturdum. Kadehi bana doğru itti. Geldiğin için, dedi. Kendi kadehini kaldırarak. Kadehini benimkine çarptı ama ben kadeh kaldırmadım. Konuş, dinliyorum. Beni dikkatle inceledi, sanki zırhımda bir çatlak arıyordu. Marissa ile düğün ertelendi, dedi aniden. Ertelendi mi? Yoksa iptal mi edildi? Omuz silkti. Hala karar veriyoruz. Hayasizce güldüm. Komik. Her şeyi benim için ve Grayson için zaten kararlaştırdığını sanmıştım. Hala önemsiyor musun? Önemli mi? Öne eğildi, kadehini tutuyordu ama içmiyordu. Tartışmak için burada değilim Paisley. O zaman ne için? Her şeyi yok etmemiş gibi mi davranmak için? Çenesi kasıldı, bakışları benden ayrılmadı. Marisa'nın biz zaten ayrılmışken ortaya çıktığını biliyorsun değil mi? Sen uzaktın ve ben bunu duygusal rahatlık bulmak için kullandım, dedi. Senin her zaman aldatmayı meşrulaştırmak için bir yeteneğin olmuştur. Senin de her zaman açıklamayı dinlemeden kaçmak için bir yeteneğin olmuştur. Şarap kadehim olduğu gibi duruyordu. Yemekler geldi. Ama ikimiz de tabağımıza dokunmadık. Dominik başını aşağı eğdi, kısık sesle konuştu. Seni sormuyor ama bazen uykusunda adını mırıldandığını duyuyorum. Bir keresinde hatta çığlık attı. Gözlerimi kapattım. Bana bunu söyleme. Şimdi bunu kullanma. Sadece sana gerçeği söylüyorum Paisley. Ona her şeydin ve sen bunu videolarla, yalanlarla, yedeklerle yok ettin. Biliyorum. Bu cümle havada asılı kalmış bir itiraf gibi durdu. Uzun süre senden nefret ettim, dedi. Ama senden daha çok seni aklımdan çıkaramadığım için nefret ediyorum. Arka plandaki yumuşak müzik solmuş gibiydi. Ya da sadece gerilim o kadar artmıştı ki yanımızda biri boğazını temizledi. Jonathan, ne sürpriz, dedi. Dominik'ten bana bakarak. Jonathan, diye başladım. Ama elini kaldırdı. Sorun değil. Sadece paket siparişimi almaya geldim. Dominik'e baktı. Burada seni görmek komik. Nişanlınla Paris'te olduğunu sanmıştım. Dominik gözlerine ulaşmayan bir gülümsemeyle gülümsedi. Planlar değişir. Bazı insanlar değişmez, diye belirtti Jonathan masadan uzaklaşırken. Dominik bir süre hiçbir şey söylemedi. Bu hiçbir şey ifade etmiyor, dedi sonunda. Bu akşam yemeği, diye yanıtladım. Biliyorum ama umduğum kadar kararlı gelmemişti. Sen ve Jonathan, diye sordu şarabı kadehinde çevirirken. Ciddi misiniz? Keyifsizce güldüm.
Bunu gerçekten mi soruyorsun bana? Marisa'dan sonra? Sadece soruyorum. Yargılamıyorum. Dominik, sen sessizken bile yargılarsın. Çatalını tabağına çok sert bir şekilde bıraktı. Komik. Herafelle geldiğinden beri sana nasıl baktığını hep fark etmiştim. Tökezlemeni bekleyen, sonra seni yakalamak için orada olacak türden bir adam. Senin de her zaman sadece düzgün insanların olduğu yerlerde düşmanlar görme gibi bir yeteneğin olmuştur.
Sessizlik geri döndü. Ta ki beklenmedik bir şekilde mırıldanana kadar, "Sana dokunuyor mu?" Çatal elimden kaydı. "Sakın," diye tısladım buz gibi bir sesle. "Sadece bir soru. Artık sormaya hakkın olmayan bir soru." Yüzünü elleriyle ovuşturdu. "Üzgünüm. Neden sorduğumu bilmiyorum." "Evet, biliyorsun, Dominic. Nedenini gayet iyi biliyorsun." Bana derin bir yoğunlukla baktı. Söylenmemiş sözlerle doluydu. Ama hiçbir şey söylemedi. Faturadaki kendi payımı ödedim. Dominik'in beni durdurmaya çalışan sessiz bakışlarını görmezden geldim. Ben kalkınca o da kalktı. Paisley, hayır. Dominic. Sadece bir akşam yemeğiydi, sadece bir konuşmaydı ve hiçbir şey ifade etmedi. Bir şeyler ifade etti, diye karşılık verdim. Bana ayrılmakta haklı olduğumu kanıtladı. Döndüm ve 3 adım attım kapıya doğru. Sonra durdum ve arkama baktım. Hala aynı masada oturuyordu. Yemeklere dokunulmamış, şarap yarı dolu, bir zamanlar olduğumuz şeyin anısıyla çevriliydi. İlk kez Dominic küçülmüş görünüyordu. Yürüyüp gittim. Kapı zili akşam 7:47'de göğsüme inen bir yumruk gibi keskin bir sesle çaldı. Gözetleme deliğinden baktım ve onu ilk başta tanıyamadım. Ama sonra net bir şekilde gördüm. Saç kesimi, gergin omuzları, başlığının altındaki tereddütlü gözleri. Kapıyı açtım. Grayson. Tereddüt etti ama sonra evimin kokusuna adım attı. Zencefilli çay, eski kitaplar, sessizlik. Onu sardı. Açacağını sanmamıştım. Senin çalacağını hiç düşünmemiştim. Sırt çantasını yere bıraktı. Marisa bana bağırdı. Sadece senin neden gittiğini sorduğum için nankör olduğumu söyledi. Başka bir adamla kaçtığını söyledi. Ama babam farklı bir şey söylediğini duydum. Ne duydun? Videoyu gönderen oydu. Doğum günündeki o videoyu. Gözlerini açmak istediğini söyledi. Senin dengesiz olduğunu. Ama şimdi kimin haklı olduğunu bilmiyorum. Neden hiçbir şey söylemeden gittin anlamıyorum. 9 yaşındaydım. Kanepenin üzerine çöktü. Sanki ayakta durmaya gücü yoktu. Senden gerçekten nefret ettim ve hala hep ya hepsi bir yalandıysa? Ben o videoyu gördüm, Grayson. Doğum günümde yalnızdım. Pasta yoktu, mumlar yoktu. Bana göz kırpmadan baktı. Kocamı çalan kadına sarıldığını gördüm. Onun annen olmasını dilediğini duydum. Ben sadece bir çocuktum. Neredeyse hiç hatırlamıyorum. Ama o kadar acıttı ki gözlerinin içine bakamadım. Bir uçağa bindim ve kaçtım. Çünkü o acıyla nasıl yüzleşeceğimi bilmiyordum. Başını eğdi. Benden nefret ediyor musun? Hayır. Sadece kendimden nefret ettim. Yerimin doldurulamaz olduğuna inandığım için gözleri doldu. O zaman neden geri gelmedin? Çünkü bana cadı demiştin. Zorla yutkundu, açıkça etkilenmişti ve bundan etkilendiği için sevindim. Bazen acı büyüme anlamına gelir. Gerçekten üzgünüm diye fısıldadı. Bana sadece kalan bir anne lazımdı ve bana arayan bir oğul lazımdı. Sessizlik oldu. Peki ya şimdi diye sordu. Şimdi buradayız ve bu sahip olacağımızı sandığımdan daha fazlası.
Ne söyleyeceğini bilmeyen biri gibi başını salladı. Kapıda yüksek sesli vuruşlar yankılandı. "Ben bakarım," dedi Grayson, ayağa kalkarak. Kapıyı açtığında Marisa belirdi. Kusursuz makyaj ve gözlerine hiç ulaşmayan o gülümseme. "Grayson, tanrım, çok endişelendim. Baban seni çaresizce arıyor, biliyorum," diye yanıtladı. Kapı eşiğinden ayrılmadan içeri girmeye çalıştı ama o kenara çekilmedi. "Senin burada ne işin var?" diye sordu Marisa. Odanın arkasında beni görünce gülümsemesi çatladı. "Gerçeği dinlemeye geldi," diye yanıtladım. Marisa Grayson'a döndü. "Onun gerçeği mi? O seni terk etti. Ben oradaydım. Seni ben büyüttüm. Beni eğittin. Benden senden nefret etmemi istedin. Ve bir süre işe yaradı. Ama başka ne yaptığını biliyor musun?" Sustu. "Bana birini manipüle etmenin ne anlama geldiğini öğrettin. Bunun için teşekkürler." Grayson tekrar denedi. Sesi titriyordu. "Git, Marisa, şimdi." Tereddüt etti. Belki ne diyeceğinden emin değildi. İlk kez gerçekten gitti. Dominic geldiğinde kapı zaten açıktı. Grayson hala kanepede çay içiyordu. Ben ayaktaydım. "Oğlumu almaya geldim," dedi Dominic, ondan duyduğum en sessiz sesle. "O istediği zaman gider," diye karşılık verdim. Grayson hareket etmedi. "Ona gerçeği anlattın mı?" diye sordu Dominic. "Ona yeterince anlattım," diye iç çektim. "Her şeyi mahvettim, Paisley. Sen her şeyi kontrol edebileceğini sandın. Duyguları bile." Bir adım öne çıktı. "Seni hala seviyorum. Seni hala hatırlıyorum," dedim. "Ama artık aynı değil." Dominic gözlerini indirdi. Ve eğer... Dominic, onu kestim. "Sahip olduğumuz şey gömülü. Tekrar çiçek açmayacak. Bazen sadece sevgi yetmez." Yenilgiyle başını salladı. "Ona iyi bak," diye fısıldadı, Grayson'ı işaret ederek. "Şimdi kimin ona bakacağını o seçer." Dominic arkasına bakmadan gitti. Gece yavaşça çöktü. Sessizlik artık ağır gelmiyordu. Huzur vericiydi. Grayson mutfakta kupasını yıkıyordu. "Birkaç gün kalabilir miyim?" "Elbette," dedim, başımı usulca sallayarak. Sanki koşulsuz kabul edilmeye alışkın olmayan biri gibi. "Bir film izleyebiliriz. Daha önce yapmadığımız her şeyi yapabiliriz." Bana küçük, içten bir gülümseme verdi. Kanepeye oturduk birlikte. O kumandayı tuttu. Ben bacak bacak üstüne atarak oturdum. Jenerik akarken kimse konuşmadı ama oradaydık. İlk kez birlikte oradaydık.